Ondan sonra diyor elem neşrah leke sadrak şeyinde demiş şey varmış, onu eksiltmişler. Ve cealna aliyen sihrak, yani damatını yaptık. Ben sen hangi akıla hizmet ediyorsun ya? Vallahi hangi akıla hizmet ediyorsun ya? Ama suç sende değil. Vallahi suç sende değil. Ve cealna aliyen sihrak ne demek ya? Yani bu pis fikirler nereden geliyor size ya? Sen bunu başka bir yerden almışsın. Bu yeni bir tühmet değil ki. Daha önceden bize atılan bir tühmet. Bu bütün bize tühmet attığın var ya, bizim imamlara bize. Bunları hepsi, bunu sen bulmadın. Yani sen bunu bulup şey etmedin. Ben bunları hepsini 9 yaşındaydım biliyorum. Ta bundan 50 sene önce biliyorum bu tühmetleri. Ulan ne kadar utanmaz adamsınız siz ya. Ulan ne istiyorsun? Niçin böyle şey ediyorsun yani? Niçin bühtan atıyorsun bize? Biz ne zaman dedik Sünniler böyle diyor? Ne zaman duydunuz? Veya yazdık, çizdik. Siz diyorsunuz sahabileri sövüyor, küfrediyor. Vallahi yapmıyoruz. Vallahi hepsi sizin kitaplarda. Yemin billah. Hepsi bak bu kadar delil vermişim. Daha önce videolarımda da hepsi sizin kitaplarda. Ya tarih kitaplarınızda yoksa hadis kitaplarınızda.